Herkese merhaba, Fatma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kebabı yapacağız. Dilerseniz malzemelere hemen geçelim. Köftemiz için malzemeler: beş yüz gram kıyma, bir adet orta boy soğan, dört tatlı kaşığı galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla karbonat. Yoğurduğumuz kıymayı bir streç film yardımıyla güzelce kapatıp yarım saat kırk beş dakika boyunca buzdolabımızda bekletiyoruz. Eğer vaktiniz varsa daha uzun bir sürede bekletebilirsiniz. Alacalı şekilde soyduğumuz patlıcanları dilim dilim aralarında birer santim olacak şekilde kesmeye başlıyoruz. Dilim dilim doğradığımız patlıcanlarımızın kararmaması ve acıysa eğer acısını alması için bir tatlı kaşığı tuzumuzu güzelce ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Harman yapıyoruz. Tuzla karıştırdığımız patlıcanları on beş yirmi dakika boyunca bekletiyoruz. Evet, tuzladığımız patlıcanları güzelce bir sudan geçirdikten sonra kurulayıp kızgın yağımıza atıp kızartmaya başlayabiliriz. Dinlendirdiğimiz kıymayı ceviz büyüklüğünde yuvarlamaya başlıyoruz.
Kızarttığımız patlıcanlar ve yuvarladığımız köfteleri bir tane ondan ve bir tane ondan olmak üzere tepsimize güzelce diziyoruz. Köftelerimiz hazır. Ee, dilerseniz eğer sizin köfteleriniz de büyük olursa patlıcanlarınıza göre bunları ufaltıp tekrardan dizebilirsiniz. Sıra geldi sosunu hazırlamaya. Rendelenmiş domatesimizin içerisine domates ve biber salçamızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, eğer küp şekeriniz varsa bir adet küp şekerinizi de ekleyebilirsiniz. Son olarak yarım su bardağı sıcak suyumuzu ilave edip karıştırmaya başlıyoruz. Sosumuz hazır. Patlıcanımızın üzerine döküyoruz. Biberlerimizi diziyoruz. Patlıcan kebabımız hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen ile iki yüz derece arasında olan fırınımıza yarım saat yahut da kırk beş dakika olmak üzere sürüyoruz. Patlıcan kebabımız servise hazır. Patlıcan kebabımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu tür videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.